Bu kitabı yazan Gümüşhaneli hocamız Hicri bin üç yüz on bir yılında vefat etmiş. Süleymaniye'de Metfun Kanuni Türbesi'nin yanında. O zamandan beri bizim buralar, burada töredir bu, adettir. Bu hadis-i şerifler okunur, devreder, gene okunur, gene okunur, gene okunur. Devredilir bu. Ama eskiler nasıl okurmuş? Eskilerin her birisi bu kitabı eline alırmış. Dinleyenler de, okuyanlar da. Eline kitabı alırlarmış. Hani sabahları mukabele oluyor ya, Kur'an-ı Kerim okunuyor, öyle okunur, öyle geçilirmiş. Ama şimdi kaç kişi dinleyebilir öyle? Hızlı hızlı okusak kaç kişi anlar? Anlayamaz. Biz işi değiştirdik. Okuyoruz, izah ediyoruz. Ağır gidiyor. Yoksa bunun böyle çabuk çabuk devretmesi lazım. İnşallah sizler de ilimde ilerlersiniz. Arapçayı öğrenirsiniz de biz de hocalarımızın o usulüne döneriz. Her birinizin elinde Ramuz kitabı, hızlı hızlı okuruz, hatmederiz senede bir, altı ayda bir. Avrupa Müslümanlarla karşılaştığı zaman aklını başına devşirmiş de aa, bizim bu ilimlerimiz hep saçma sapan şeylermiş demiş, bir uyanma başlamış, Rönesans demişler ona, yeniden uyanma diye. Ama bizim kitaplarımızda Rönesans'ı, reformu anlatırlar da bunun Müslümanların tesiriyle olduğunu söylemezler. Olur mu? Mertlik mi yani bu? Bu millet her şeyi yapabilir ama bu milletin özündeki o imana dokunmayacaksın. O imana zarar vermeyeceksin. Zarar verdin mi ne olur? Ölür millet. Gider, gider İngiliz'i taklit eder. Gider Fransız'ı taklit eder. Bari iyi tarafını taklit etse gider hippileri taklit eder. Kız evinden kaçar, hippi olur, erkek arkadaşıyla mağarada yaşar. yirminci yüzyılda bu mu? Medeniyet. Neden? İmanını öldürdün sen o çocuğu. Sen o çocuğu sen mahvettin. Dinin aslı yok dedin, imanın aslı yok dedin, gericilik dedin, bilmem ne dedin. İlerici yaptın çocuğu. O kadar ileriye gitti ki mağarada yaşıyor şimdi erkek arkadaşlarıyla. O kadar ileri gitti. Doğru sözü söyleyince kimse kızmasın. Çocuğunu nereye vereceksin? Doktor yapacağım, mühendis yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Efendim İmam Hatip Okulu'na? Yo, oraya vermem. Neden? E oraya verirsem çocuk ne yiyecek, ne içecek? İşte bak bu hadis-i şerifte cevabı var. Ne yiyecek, ne içecekse dinle. Kim Allah'ın dinini tahsil ederse, Allah'ın dininde bilgi sahibi olursa, ilim tahsil ederse, Allah onun tasalarını, sıkıntılarını efendim e, karşılamaya kifayet eder ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Ne aç kalır ne açık kalır. Ben de çok korkuyordum. Liseyi Vefa Lisesi'nde bitirdim ben. Vefa Lisesi'nin fen bölümünü okudum. Bütün arkadaşlarım teknik üniversiteye girdiler iyi derecelerde. Çalışkan bir sınıftı bizim sınıf. Efendim ben Edebiyat Fakültesine gittim. Ya Edebiyat Fakültesine de gidilir mi? Ne yiyecek, ne içecek? Elhamdülillah sağım işte, ölmedim. Yani çok da memnunum elhamdülillah. Arapça öğrendik, Farsça öğrendik, tarihimizi öğrendik, dinimizi öğrendik. Daha iyi oldu. Hiçbir arkadaştan bir eksik yanımız yok. Allah ev verdi, araba verdi.
Elhamdülillah. Yani bu hadisin izahı sadedinde söylüyorum. Başkasını söylesen ne malum dersiniz. Kendimden söylüyorum ki elhamdülillah hiçbir ihtiyacım yok. Allah'a hamdü senalar olsun, şükrünü ödemekten acizim.